Karşında günün galibi Boss Squad takımı var. Rahat bir mücadele sizin için. E, farka da gittiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Abi şimdi ben yeni transfer olarak bugün katıldım takımımıza. Takım bir yenilgi içerisindeydi. Var çalkantılar,
Fransızca koysana çevirelim.
Yazsın.
çalkantılar vardı. Dediler yeni bir transfer lazım, bir kaleci forvet lazım dediler. Geldim. yedi sıfır mı sekiz sıfır mı bitti?
Abi sen söyle.
Sen söyle.
altı sıfır.
Yok oğlum, altıda S J'ye attık, yedi.
Yedi la yedi yedi. Yedi yedi.
yedi sıfır bitti.
yedi sıfır.
Bir de kafa golü attı.
Kafa golü falan atmaya denedim. Eğlenceli bir maçtı. Rakipbul'da her maç inşallah böyle geçer. Teşekkürler.
Abi.
Ay o tiki taka golünü çektin mi? Mavi at.
Ya oğlum röportaj çektim ya.
Oğlum röportajın amına koydunuz ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok iyi bir galibiyet aldık. Karşı takım mükemmel mücadele verdi. Tebrik ediyorum onları da.
Tamam. Teb
Sen de maçı iyi çektin abi, helal olsun sana.
Helal olsun abi. Hakem de güzel yönetti.
Peki tebrikler, başarılar.
Hakeme e- ellerini öpüyorum.
Teşekkürler. Kurban bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler rakip bu.
Abi bir dakika bir dakika. Kurban Bayramı'nda Barış Saracoğlu'na özellikle selam gönderiyorum. Arkadaşın canı tehlikede şu an.
Kurbanı kestim, evine yolladım.
Abi ha- hacılar bugün hacı oldu.
Hadi hadi.